Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet başkanım, e, Karabük'te uzun süredir demeyelim de şöyle bir dört beş aydır e, özel e, otobüs işletmeleri, şehir içindeki toplu taşımacılığı üstlenen özel otobüs işletmecileri çeşitli nedenlerden dolayı sahip oldukları, işte hizmet yaptıkları durakları bırakıyorlar ve bir köklü çözüm peşindesiniz. E, bize şehir içindeki toplu taşımacılıkta nasıl bir planlama yapıyorsunuz? E, planlamanızın detayları nelerdir? Kamuoyunu bir bilgilendirebilir miyiz?
Ya tabii yani bu planlama yani böyle hemen kendi kafamıza göre veyahut da işte kurum içerisindeki çalışanların işte düşündüğü veyahut da eski sistemin devamı gibi bir planlama değil yani. Bu planlamayı bizim yani özel olarak ihale yaptık şehir içi master ulaşım planı hazırlaması için. Yani şu anda da buna göre bir hazırlıklı neticesinde yapacağımız işlere karar verdik. Yani şu anda biz aslında bu sistemin içerisine e, normal minibüsçü arkadaşların da girmesini isterdik, dolmuşçu arkadaşların.
Evet.
Halk otobüslerinin içerisine girmesini isterdik. Ama baktık yani bunlardan pek yani böyle bir talep yok, böyle bir istek, arzu yok.
Talep.
Yani biz işte yani biz sistemimizde devam edelim gibi bir düşünceler var. Biz de nasıl isterseniz dedik. Yani sizin sisteminizde devam edersiniz ama yani ileride bir sıkıntınız olmasın dedik. Yani biz de çünkü ağırlıklı bir yani ulaşım yapacağız yani. Ulaşım master planı yapmamız gerekiyordu ve yaptık da yani. Yani e, yolcu sayılarına kadar hepsini biliyoruz. Yani bizim yani taşımak içindeki hedef yolcu sayımız da belli yani bunun içerisindeki. Yani burada yani bizim gördüğümüz kadarıyla diğer ulaşım yapan arkadaşların da yolcu potansiyelinin biraz düşmesi söz konusu yani.
Evet.
Biraz düşmesi söz konusu.
Peki Karabük Belediyesi olarak e, <clears throat> toplam şehir içi toplu taşımacılıkta toplam kaç tane araç e, e, planladınız?
Şu anda biz on tane büyük aracımızı aldık yani on iki metrelik. Ee, bize önerilen de zaten ondan sonrası beş nokta sekiz veyahut da beş buçuk metre diyelim. Yani dolmuş türü araçlarla halk otobüs şeklinde bütün mahallelerden yani yolcuları taşımak yani. Tam bildiğim kadarıyla bir merkezi sistem üzerinde çalışılacak. Bu merkezi sistem üzerinden de bir dağıtım yani yapılacak
Yani mahallelerden merkeze gelecek, çarşı merkezine.
gibi yani böyle bir program var. Yani bunu yapan firma daha iyi biliyor. Ben şimdi onun tam detayını anlatamam ama yani e, şu anda halk otobüslerinin yani günlük yolcu kapasitesi yirmi dört yirmi beş binken şu andaki mevcut halk otobüslerinin, yani bu hesabımıza göre bizim aşağı yukarı günlük otuz beşten kırk bin, yani hedef kırk bin yolcu taşımak olacak. Yani kırk bin yolcu da yani şöyle söyleyeyim, iyi bir yolcu sayısı, iyi bir kapasite yani. Şöyle e, Bu toplu taşımada olacak. Tabii yani biz arzu ederdik ki bu işin içerisinde yani minibüsçü arkadaşlarla beraber yapalım. İki taraf da birbirine zarar vermesin. Gerçi bize zarar veremez. Yani biz onlara zarar etmesin diye düşünüyorduk. Ama onların böyle bir düşüncesi olmayınca biz kendimiz yolumuza devam ediyoruz. Yıl sonuna kadar on tane aracımız teslim edilecek. İhalesini yaptık. Diğer araçların da ihalesini yapıyoruz. Çünkü onların da yani şu andaki işte bize en son bildirdikleri, onları da yıl sonuna kadar almayı düşünüyorduk. Onların da söyledikleri Mart ayına kadar falan teslimatları uzayacağı için yani yakında da onların da zaten ihalesi tamamlanır.
Toplamda kaç araç gelecek irili ufaklı?
Toplamda altmış beş araç gibi düşünüyoruz ama altmış beş de değil. Yani altmış beş düşünüyoruz ama elli beş araçtan da aynı işlemi yapabiliyoruz yani.
Evet.
Evet.
Peki şehir içi toplu taşımada e, bir ucuzluk yaşanacak mı? Halka bu e, bir avantaj sağlamayı düşünüyor musunuz?
Ya avantaj tabii ki sağlar. Yani biz halk otobüsü olarak çalışıyoruz. Nasıl şu anda ekmeği iki buçuk liradan halk ekmeğini satıyorsak burada da bir avantaj sağlanacak tabii yani. Yani bizim yani e, asıl hedefimiz kar hedefi değil yani. Tamam zarar da etmeyelim ama bir karımız da öyle yüksek bir karımız da olsun, olmasın. Vatandaşa hizmetimiz olsun yani bizim asıl hedefimiz bu yani vatandaş hizmeti yani. Ama çok modern bir şeye kavuşacak yani. E, ulaşıma kavuşacak. Yani bütün noktalar tespit edildi. Yani buralarda yani şimdiki gibi hat ihlalleri falan da olmaz. Yani burası artık resmi bir kuruma bağlı olmuş oluyor.
Evet.
Çünkü yani burada çalışacak şoförler de ya şirketin elemanı olacak, belediyenin elemanı olacak yani. Her şey daha farklı olacak tabii yani.
Evet. Bir şirket söz konusu mu başkanım? Bir şirket düşünüyorsunuz herhalde.
Tabii tabii. Bunu bir şirket üzerinden alacağız. Yoksa yani bizim muhasebe sistemlerimiz falan hepsi değişiyor yani. Biz biliyorsunuz yani şey yapmadık yani bunların pek şirketleri falan da düşünmüyorduk ama baktık bazı işte, işte halk otobüsü diyelim, işte efendime söyleyeyim, diğer kafe, restoran işletmeciliklerimiz falan bunların hepsi bize kiralardan dolayı sıkıntı yaratıyor. Yani bunun gibi işletmeleri de kendi bünyemize yapmayı düşünüyoruz artık yani. Biraz daha kaliteyi çoğaltalım, kalitemiz yüksek olsun Karabük olarak.
Evet.
Yani bu şu anda bakanlıktan Cumhurbaşkanlığına geçti. Cumhurbaşkanlıktan şirket kuruluşumuzun izni eğer onaylandığı anda zaten hızlı bir şekilde yani şirketimizi de burada kurup yani onunla beraber diğer işte faaliyetlerimize de başlayacağız. Yani biraz daha kaliteyi üst seviyeye taşımaya çalışacağız yani Karabük'te.
E, nihayetinde sistem tam oturduktan sonra Karabük e, şehir merkezinin toplu taşımacılıkta kaç yıllık bir sorunu giderilmiş olacak başkanım?
En az
Kaç yıl taşır bu?
bana göre en az otuz kırk yıllık yani sorunu bitmiş olur Karabük.
Evet. Bir de başkanım yaklaşık altmış beş araçtan bahsediyorsunuz. E, tamamen işletmeciliğini belediye yapacak.
Evet.
E, kadın şoför alacağınız ifade ediliyor. Düşünüyor musunuz e, kadın şoför?
Yani öyle bir düşüncem hiç olmadı. Şimdi sen söyledin ama alırız. Niye almayalım yani? O da bir şey götürür. Yani bir E, işe ciddiyet götürür, disiplin götürür yani. Yani e, gerçi yani araçlarımız her yönden çok kontrollü. Kameralar, işte iç kameralar, dış kameralar falan ama tabii kadın yani böyle bir yerde kadın olduğu zaman biraz daha yani şey e, binenler daha da şey e, dikkatli davranır diyelim veyahut da daha özenli davranır. Yani olabilir yani orada problem.
Evet. Müracaat eden kadın adaylar olursa <clears throat> belli bir sınavlardan geçtikten sonra
Yani, yani şimdi burada tabii yani sözlü ve şey yani önemli olan e, uygulama yani buradaki en önemli hadise uygulama.
uygulamalı.
Yani şimdi sözlü şimdi sözlü mülakat mesela şimdi diyorlar ki ya işte sözlü mülakat niye gerekli mesela?
Evet.
İşte mesela devletin yaptığında da ya işte öğretmen alıyor sözlü mülakat niye gerekli? Ya kardeşim ey, ya orada en önemli yer yani eğitimde yani.
Evet.
Tamam da sözlü mülakat yapmasa yani konuşma bozukluğu olsa ne yapacaksın? Yani şimdi yani kişi de tamam al onu da başka bir yerde değerlendir ama eğitimde kullanamazsın yani mesela örnek olarak söylüyorum.
Evet. Evet.
Yani
Yani müracaat eden kadın adaylar olursa, yeterlilikte görülürse okey diyorsunuz.
olur, niye olmasın ya? Yani her yerde olur yani.
Evet.
Değişen bir şey olmaz ki. Benim için daha sağlıklı olur hem de yani daha disiplinli bir olay olur yani.
Evet. E, araçlarda vatandaşlar e, ödemeyi nasıl yapacak? Nasıl bir sistem düşünüyorsunuz?
Tamamen kart sistemi olacak yani. Ya her şeyden ödeyebilecek. Emekli kartıyla da ödeyebilir. Efendim, öyle bir sistem götürülüyor.
Temassız kredi kartı?
Temassız kredi kartı hepsinden ödenebilecek. Özel kartlar yani, yani aynı anda işte bir seferlik binecek kartlar satın alabilirler. Ama kart satın alacak yani.
Yani nakit para dönmeyecek diyorsunuz.
Ya o, o otobüste ödeme olmayacak yani evet yani.
Evet. Evet başkanım, bir diğer konuda e, e, üniversite mahallesindeki yani e, Kastamonu yol ayrımındaki kavşaktaki battı çıktı projeniz.
Evet.
E, bu proje e, artık ilerledi. Tabii biraz trafik sıkışıklığına falan da sebebiyet verdi ama e, şimdi e, nasip olursa ne zaman e, nihayette sonuca erecek? Ne zaman bitiyor proje?
Vallahi şu anda dün ben oradaydım. Yani her tarafıyla inceledim. Tabii mesela burada bir yağmur suyu drenaj borusu vardı problemi. Onu yani işte hep bu kaya çıkmasından dolayı zaman alıyor yani bu işleri yapmak falan. Tam orta merkezden yani hiçbir zaman su basmayacak şekilde bir proje çözüldü. Belki bunun kadar da sağlıklı bugüne kadar hiçbir yerde böyle bir proje üretilememiştir yani.
Evet.
Yani oradan alındı, sekiz yüz boruyla dereye verildi. O da yapıldı. E şu anda ikinci tabyanın betonu atılıyor. Yani bugün yarın tahmin ediyorum bitmiş olabilir zaten ikinci tabyanın betonu. Bir de üçüncü tabya yapılıyor ki dün akşam arkadaşlar bunu bir hafta içerisinde, yani bir hafta, yani bir hafta demeyelim şimdi on on beş gün içerisinde bitirebileceklerini söyledi. Ondan sonra da yağmur suyu drenaj problemleri kalıyor etrafındaki, civardaki. Onlar da bittikten sonra asfalt. Yani o kadar uzun bir süremiz yok yani şu anda.
Yani Ocak ayı içinde biter diyebilir miyiz?
Asfaltı atabilirsek Yani tamamen bitti diyebiliriz. Asfalta atamazsak da gene orayı kullanabilecek şekilde bir çözüm bulacağız. Yani yaza kadar gene kullanacağız. Veyahut da işte geçici falan bir asfalt atacağız yani. Zaten o asfalt dayanmaz yani Ocak ayında atılacak asfalt. Ama gene de kullanacağız yani Ocak ayı içerisinde kullanırız.
Evet.
Değil mi?
Efendim çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.